Ile başlayacağız. Sonra sorulara geçeceğiz. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar.
Všetkým pekný večer prajem.
Öncelikle buraya gelirken gayet son oynadığımız lig maçında moralli geldik. Kazanarak geldik. Burada da yarınki rakibimizle ilgili hemen hemen gruplara kaldığımız günden beri bütün rakiplerimizin analizlerini yapıyoruz. Yarınki Trnava takımını da oyuncularla beraber çok iyi analiz ettik. Dersimize çalıştık. Şu ana kadar 17 resmi maç yaptılar. 8 galibiyet, 5 beraberlik, 4 mağlubiyet aldılar. Yanılmıyorsam 33 gol atıp 21 gol yediler. Biz de bu rakibe karşı burada iyi mücadele edip iyi futbol oynayarak 3 puan almak istiyoruz. Bu gruptan da lider olarak çıkmak istiyoruz. Bütün hedefimiz ve amacımız bu şekilde. Bunu da yarın inşallah sahaya çıkacak olan 11 oyuncumuzun bizim beklentilerimize cevap vererek ellerinden gelenin en iyisini yapacaklarını düşünüyorum. Öncelikle biz oyun içerisinde bütün oyuncularımızın taktik anlamdaki organizasyonlarımızı çok çalışarak buna çok önem veriyoruz. Bu da bütün oyunun geneline baktığınız zaman duran toplar olsun, akan oyunda olsun, herkes her an gol atabilir bizim takımda. Biz pozitif futbol oynamaya çalışan bir takımız. Yarınki maçla ilgili de bu gece toplantı yapacağım. Bazı oyuncularımla görüşeceğim. Daha karar vermedim. Yarın sabah karar vereceğim. Her maçın hikayesi farklıdır. Her maçtan sonra her teknik direktör, her futbolcu kendine bir ders çıkartır, bir tecrübe edinir. Bu dünyanın her yerinde, her antrenör için, her futbolcu için bu böyledir. Biz de yarınki maça rakibe göre Fenerbahçe'ye yakışır bir şekilde gerek önde zaman zaman baskı yapmamız gerekiyorsa baskı yapacağız. Yeri geldiğinde mi kompakt bir şekilde savunma yapmasını bilerek yarın futbol oynamaya çalışacağız. Bununla beraber bu gece de yapacağımız toplantılar sonucunda ne yapacağımıza çok net bir şekilde bu akşam karar vereceğiz. Geçmişte yaptığımız olduğumuz basın toplantılarında da söyledim. Yani 14'te 14, 20'de 20, 30'da 30. Ben bunlara bakmıyorum. Bunları zaten Samandıra'da yasakladım takıma. Biz her maça çok önemli olduğunu ve ilk oynayacağımız maçın bizim için sezonun en önemli maçı olduğunu oyuncularımıza anlattık. Ve her maça da 3 puan için hazırlanıyoruz, çıkıyoruz. Bu maça da 3 puan almak için buraya geldik. Bu şekilde hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Onun için geriye dönük çok da fazla yaptıklarımıza bakmıyoruz. Biz hep önümüze bakıyoruz. İlk oynayacağımız maç bizim için sezonun en önemli maçıdır. Bizim parolamız bu şekilde. Takım savunması.
Takım savunması oyuncularımın her maça ne kadar ciddiyetle hazırlandığımızı gösteriyor. Daha önce de söylemiştim. Maç kazanmak istiyorsanız gol yemeyeceksiniz. Şampiyon olmak istiyorsanız az gol yiyeceksiniz. Bakacağız, düşünüyoruz. Bu akşam karar vereceğiz. Her takımın kendine göre güçlü olan yönleri vardır. Zayıf olan yönleri vardır. Biz de Sparta'nın Trnava takımının güçlü olan yerlerini tespit ettik. Zayıf olan yerlerini de tespit ettik. Bunu da yarın oyuncularımıza şu ana kadar yapmış olduğumuz antrenmanlarla, analizlerle yarın sahaya çıkacak 11 kişilik oyuncularımız buna göre yarın sahada bir felsefeyle mücadele edecekler. Çünkü her maçtan önce verdiğim görevler var. Her rakibe göre oynadığımız farklı bir sistem var. Bunun için de yarın oyuncularımız rakibe göre ellerinden gelen en iyi şekilde yapacaklarına inanıyorum.
Ankara'dan gelmeye çalışıyorum İstanbul'a ama biraz daha yurt dışı maçlarına.